Web geliştirmede hangi yol haritasını izlemeliyiz adlı dersi işliyoruz. Şimdi bu dersin sonunda ödül olarak bir hikaye anlatacağım. Aslında bir kavramdan bahsedeceğim. Anti kırılgan olmak. Ama dersimiz bitsin. Ondan sonra en son anlatacağım. Şöyle, şimdi HTML ve CSS'i, nerede bizim faremiz burada? Zaten bilmemiz gerekiyor. Bootstrap bizim kütüphanemiz. Bu da bir kütüphane. Estetik statik web siteler yapabilirsin. Estetik ve statik. Bu şekilde bunları bilirsin. Hazır temalar satın alabilir, üzerinde güncelleme yaparsın. Site içeriği sürekli değişmiyorsa tanıtım siteleri için de kullanılır. Şöyle düşünün ki bir avukata veya sabit ürün satan bir firmaya site hazırlıyorsunuz. Bu dinamik değil, yani site sahibi sürekli değiştirmiyor. Burada şöyle bir şey olur. Siz siteyi HTML ve CSS dosyalarını güncelleyerek hosting hesabına yüklersiniz. Tabii ki de bilgisayarınızda bunu şey yapmanız gerekiyor. Kayıtlı olması gerekiyor müşterilerinizin dosyaları. Ondan sonra hosting yüklendikten sonra güncellenme işlemi olacaktır. Burada yönetici paneli olmaz. Yani bu avukat arkadaş veya işte bu ürünü satan kişi size veya işte aktardığınız kişiden bu güncellemeleri yapmak durumundadır. Şimdi frontend web geliştiriciye gelelim. Burada yine HTML ve CSS'i kullanıyoruz. Yine Bootstrap kütüphanelerimiz, diğer kütüphanemiz de burada. Fakat burada bizim bilmemiz gereken arkadaşlar JavaScript, Angular, React ve Vue.js programları birbirlerini izleyen programlardır. Güzel görünümlü dinamik web siteler oluşturmak bizim amacımız. Kullanıcı etkileşimli sayfalar yaparız. API üzerinden çalışır. API'ler ya hazır firmalardan yararlanırsın API'leri ya da backendçi arkadaşlar bunları alırsın. Büyük bir firma, yani çok dallı bir firmada çalışıyorsan veya bir ekibin varsa veri tabanına doğrudan bağlantı sağlanmaz. Firebase kullanabilirsin. Bu ne? Hem servis hem veri tabanıdır. Yönetim paneli hazırlayabilirsin. Yönetim paneli ne işe yarar? Şuna yarar. Mesela Facebook'ta biz ne yapıyoruz? Bir panelimiz var işte. Profiline giriyorsun. Buradan düzeltiyorsun. Burada da siz JavaScript programı ve bunun diğer şeyleriyle, uzantılarıyla paneli hazırlayabilirsiniz. Ve bu dille uygulamalar geliştirebilirsiniz. Kahvemi de yudumlayayım. Backend'e gelelim. Arkadaşlar şimdi buradaki gördüğünüz maviler programlama diliyken kırmızılar, tamam mı, şu alttaki hariç, bunlar da web geliştirme platformudur. Burada C#, PHP, Python, Java, JavaScript. Şimdi burada diyeceksiniz ki JavaScript niye var? Burada yine şöyle diyeyim, Node.js programıyla yine geri kalan, yani backend konusu olan kısımları da buradan bir kısmını halledebiliyoruz. Web geliştirme platformları ASP.NET, Django, Spring ve Node.js'tir. Arkadaşlar şimdi C#'ta diyelim ki hazırladınız. ASP.NET'te bunu geliştiriyorsunuz. Bunlar dildi. Bunlar da geliştirme platformuydu. Veri tabanlarında ise SQL ve NoSQL olmak üzere iki tane veri tabanımız var. Neler yapabiliyoruz? Temel seviyede bilmekte fayda var. Çünkü bu dillerle, yani bunlarla sonuçta uğraşıyorsunuz. Server tarafında çalıştırılan bir programlama diline ihtiyacınız var. Server tabanlı bir dil öğrenilmesi gerekir. Tasarım bilgisine gerek yoktur.
Evet. Frontend uygulamaları için API servisi geliştirebilirsin. Veri tabanlarıyla çalışırsın. Yönetim paneli hazırlayabilirsin. Arayüz için tasarım bilgisine yine ihtiyacın var. Burada da bunu da yine JavaScript programıyla yapabilirsiniz. Full stack web geliştirici A'dan Z'ye konuya hakim olan web geliştiricidir. Burada sıralamalar yaptım önem sırasına göre. Mesela en önemli bir diye gidiyor burada. Ve bunlar da önemli ama sırasıyla öğrenmeniz gereken sıra budur. Şöyle diyeyim, HTML ve CSS, HTML ve CSS öğrendiniz diyelim. Ondan sonra tabii şeyi öğrensek, Bootstrap'i öğrensek bizim için faydalı. Ama öğrenmeyip bunları mesela hazır şekilde de template şeklinde de alabiliriz. Burada, tamam mı, tasarımla alakalı şeyleri özellikle tamam 3.0'ı 5'ten sonra, yani ASP.NET ve veri tabanını öğrendikten sonra da öğrenebilirsiniz. Ya da öğrenirsiniz 3'ü 4-5 şeklinde gidersiniz. Tekrardan dediğim gibi Angular, React ve Vue.js program şeyleri ise araçları da bunun bir tamamlayıcısıdır yani. Hani daha iyi olmanız için bunları da öğrenmenizde fayda var. Dinamik bir web uygulamasını geliştirebileceksin bunu öğrenirsen. Küçük ve orta derecede her çeşit web projelerini geliştirebilirsin. API üzerinden çalışabilirsin. Kendi API'ni oluşturursun. Veri tabanı ile çalışabilirsin ki burada veri tabanı da öğreneceksin. Yönetim paneli hazırlayabilirsin. Şimdi arkadaşlar gelelim anti kırılgan olmaya. Anti kırılgan olma kavramını anlatmak için tersiyle biraz gideceğim ve nötrüyle gideceğim. Mesela kırılgan olmak, tamam mı? Kırılgan olmak durumu herhangi bir darbe geldiği zaman veya herhangi bir sarsıntı, zor bir şey geldiği zaman bu duruma karşı yelkenleri indirmek, direnç gösterememek demektir. Dayanıklı olmak ise, tamam mı? Bir saldırı geliyor, herhangi bir şey oluyor. Buna karşı dayanıklı olmanız demektir. Ama anti kırılgan olmak gelen saldırıları yutup o saldırının senin yeni özelliğin olması anlamına geliyor. Hatta Hydra vardı bu. Kafasını kesiyorsunuz. Ondan sonra o kestiğiniz yerden bir tane daha kafa çıkıyor. İşte gittikçe daha güçleniyor. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Mesela neden örnek vereyim? Hayattaki her şeyden örnek verebilirim. Ben ama İngilizceden örnek vereceğim. Şimdi ben bir mimar olarak yazılıma girdim. Değil mi? Yazılıma girdim. İngilizce'de şu an geliştirme aşamasındayım. Ama diyelim ki ben İngilizce bilmiyorum, tamam mı? Burada İngilizce bilmiyorum diye ben yazılımı veya yazılım eğitmeni olmayı bırakmayı düşünmüyorum. Şu şekilde bana eleştiriler gelecektir doğal ve haklı olarak. Ben burada şunu yaparsam eğer, ya tamam bırakıyorum dersen ben kırılgan olurum. Ben eğer tamam biri bana bir şey derse, kardeşim Türkiye'de yaşıyoruz, ben Türkçe şekilde söylüyorum, dilimin döndüğü şekilde anlatıyorum. Ben ne yapacağım ki? İşte Türk firmalarında çalışacağım zaten dersen, tamam mı? Burada da dayanıklı şekilde tepki veriyorum. Ama anti kırılgan olmak şu şeydir. Kabullenirsin, tamam mı? Durumu kabullenirsin. Bir zarar olur, tamam mı? Dersin evet, İngilizcemi öğrenmem, geliştirmem gerekiyor. Ondan sonra İngilizce öğrenirsin, kurs alırsın, gidersin konuşursun. Hatta daha ileriye giderek, tamam mı? Kitap okumaya başlarsın. Sonra bütün kitaplarını ondan okursun. Çok sevdiğim bir yazılımcı dostum var. O bunu yapıyor ve o şu an hatta Rusça yapıyor. Umarım ileride çok güzel yerlere gelir. Neyse. Bu şekilde hatta ondan sonra belki de İngilizce hikaye yazmaya başlarsın. Bir blog siten olur, İngilizce yazmaya başlarsın. Bu sefer ne oldu? Sen yazılım sektöründe İngilizce yeteneğinde anti kırılgan oldun. Bunu her yerde, her şekilde düşünebilirsiniz. Gelen zorlukları analiz edin, emin, içselleştirin, geliştirin ve yeni özelliğiniz olsun. Bu süper bir şey yani. Bunu öğrendiğimden beri yeni bir özelliğim açıldı gibi hayattan. Oyunlarda bir özellik açılır ya. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.